Eğer kanser hastasıysanız veya kanser hastası tanıdığınız varsa bunu ona gönderin. Kansere net ve kesin çözüm. Şimdi kağıt kalem alın. Tarifi veriyorum. Bekliyorum. Önce kağıt kalem alın. Evet, söylüyorum tarifi. kırk gün boyunca bir tam soğan çiğ çiğ yenip bitirilecek kırk gün boyunca. Ondan sonra kırk gün boyunca da dört yüz yirmi iki kere ya şafi çekecek kırk gün boyunca. kırk birinci gün o kanser hastası hastaneden çıkıp evinde çocuğuyla ilgilenmezse yüzüme tükürün. Bakın, anlamayanlar için tekrar yazıyorum. Hayır, pardon, söylüyorum. Kağıda yazanlara da tekrar söylüyorum. Şöyle yazın. kırk gün çiğ soğan yenecek. kırk gün şey, e, kırk gün çiğ soğan yenecek ve dört yüz yirmi iki tane ya şafi çekecek. Bunu unutmayın. Bir gün bile aksatmayın. Bir gün bile aksatmamaya çalışın yani. Evet, daha fazla şey için takipte kalın. Merak etmeyin, bunlar onaylıdır. Şeker hastalığının şeyini de ben şimdi şey yapacağım. Onu da ayrı videosunu atacağım. Şeker hastalığı nasıl geçirilir başlığında. Kanalımdan bulabilirsiniz.